Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Güven. Bugün Brawlhalla oynayacağım. Arkadaşlar bakın, şu sarılı olan benim. Bu. Dur lan. Şu an olmaz. Dur bekle, bir tane silah alayım. Sizin işinizden geçeceğim. Merak etme. Dur oğlum, ver şunu bana. Heh. O en iyi silah çıktı. Ay dur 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 dur. Düşmemem lazım. Arkadaşlar ben bu karakteri efsane oynuyorum ama bekleyin şimdi. Hop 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 bum. Hop bum. Hadi gidersiniz öyle. Ya dur bir. Dur bir ama. Dur diyoruz sana. Oha, ben ne yaptım? Bu ne? Dur bir ya. Ya. Daha hepsi dojladı beni. Hayır hayır hayır. Yine attılar ya. Tamam, sıkıntı yok, bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendime atmıştım. Yanlışlıkla. Hayır ya, dur bir dur ya, dur dur. İkimiz de düşüreceğim bak şimdi. Çocuğum. Çocuğum ikimiz de düşüreceğim bak. Yürü. Yürü. Kardeşim. <laughs> Hadi. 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 Hadi evine. Hadi kardeşim ama yani. Yani lütfen gidin ya. Bekleyin mi? Bum. <laughs> Çok hoşuma gitti. İkisini de düşürdüm bak. Seni de düşüreyim. <laughs> Lan beni attı. Dur oğlum dur ya. Ama yani. İkimizde bir hakkı var şimdi. Ben yenerim ki seni. Ya dur oğlum dur lan. Dur. Dur ben bir... Ne yapıyor lan bu? Dur bekle. Bekle dur dur. Şunu alayım ben bir.
Hadi bakayım. Oğlum çok çekişmeli diyeceğim de. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.